Yörüğe gelince, Yörük bir masal kahramanı. Ve anneciğinin ve babacığının katili tutuklanınca kanatlanıp masal diyarına geri döndü. Şu anda karşında sadece Sadi Payaslı var. Sadi Payaslı bir heykeltıraş olsa senin mükemmel bir heykelini yapar. Çünkü her kıvrımını, her detayını biliyor. Ve sen her soyunduğunda çok heyecanlanıyor. Doğum günü hediyesini açan küçük bir çocuk gibi. Sadi Payaslı.
Sadi Payaslı. Şimdi karşımda sadece Sadi Payaslı var, öyle mi?
Aynen öyle.
O zaman benim de Sadi Payaslı'ya bir haberim var.
Haberlere bayılır Sadi Payaslı.
Bayılsın bayılsın. Sunuyorum o zaman haberi.
Hı.
Son dakika.